Tabi Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib gecesi. Bu da Regaib gecesi de çok faziletli, bereketli olan bir gece. Mübarek kandillerin böyle kandil zincirlerinin ilk halkası Regaible adeta 3 aylarda kandillerin açılışı yapılmış oluyor. Tabii bu da elhamdülillah güzel bir nimet. Regaib, rağbet edilen, böyle kişinin rağbet ettiği, kişi neye rağbet eder? İyi olan, güzel olan şeylere, memnun olacağı, yüzü gülecek olan şeylere rağbet eder. Dolayısıyla işte bu mübarek gece de böyle kişinin arzu ettiği, rağbet ettiği, yöneldiği, ona karşı meyletmiş olduğu, onu elde etmek için çaba sarf etmiş olduğu bir şeydir. Dolayısıyla kişinin rağbeti, sevineceği, mutlu olacağı arzusu da ancak Allah'tır, ancak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir, ancak Kur'an-ı Kerim'dir, ancak Rabbimizin cennetine, cemalullahına ve rızasına nail olmaktır. Elhamdülillah.